Ya beni arama artık, arama manyak. Alo.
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 Ha.
Alo.
Ne arıyorsun?
İyi, sen ne arıyorsun?
İyi, nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyi, keyfin nasıl?
Çok iyi, senin nasıl? Ya şimdi bir şey soracağım. bin sekiz yüz kişi izlemiş değil mi? Bak bin sekiz yüz kişi izlemiş. Peki niye iki yüz like var? Yani arkadaşlar like atın, like. Ben de önerilmek istiyorum artık. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Can. Bugün sizlerle birlikte yani az çok ne yapacağımızı anlamışsınızdır diye umuyorum arkadaşlar. Şöyle gönderiler falan atıyorum, bakalım dayılar kanacak mı acaba? Şimdi öncelikle birazcık grubun gönderilerine bakmak istiyorum. Selam, yeniyim, tanışmak isteyen mesaj atsın. Uy, dayılara bak. Ciddiler eklesin. Merve seni çok beğendim, evlenelim demiş. Hakan cevap veremediklerini bana yönlendir. Hakan abi. Hakan abi mesaj atalım. Selam Hakan. Ali benim olanı kıskanırım o kadar. Oy dayı. Ali abi ne yaptın? Selam, çok tatlısınız. Selam. Kendime eş arıyorum. Var mı? Şöyle has delikanlı. Ciddi evlilik grubu lazım bize. Merhaba bayanlar mesajı. Hemen hemen atalım Erdal abi. Selamlar. Ciddi evlilik düşünen bir bayanla tanışmak isterim. Hemen tanışırız. Sen merkeze, ismim Fikret, Bursa'da yaşıyorum. Tamam, tanışalım. Taktiğe bak taktiğe. Ankara'dan selam. Yaşımı tahmin edene yemek sözüm var. Bu arada bu arada bekarım. <gasps> Mesaj geldi. As. Evlilik grubunda mesajınızı gördüm de. Evet. Evet yazmış. Evet ne abi? Evet ne? Çok beğendim sizleri. İsminizi atar mısınız? Peki rica etsem. Hemen şu fotoğrafımızı gönderelim. Ne iş yapıyorsun? Avukatım. Avukat olalım birazcık da. Gruba katılma isteğim onaylanmış. Selamlar. Kendime ciddi eş arıyorum. Var mı? Varsa özelden eklesin. Seni görebilir miyim peki? Sen de atar mısın? Uy abime bak be. Çok yakışıklı be.
Teşekkür ederim güzel bayan. Kadir Tosun arkadaşı isteği gönderdi. Kabul et. Diğerleri beni çok sevmedi. Çirkin diyorlar. Nasılım? Merhaba, bekar mısınız? Evet, bekarım. Ya cidden mi? Nerede oturuyorsunuz? Ankara'dayım ben canım. Oğlum ciddi ciddi hala şop olduğunu anlamadılar. Beğenilmeyecek gibi biri değilsin. Ay saçmalamışlar dedi. Arayış nedir? Cinsel anlamda arkadaş arıyorum. Kadir abinin eklediği kişilere bak, arkadaşlara bak. Resmen diyor ki ben fake profillerin hepsine istek attım. Ben gelirim yanına. Yanında olsam benimle ne yapar, ne yapmak isterdin? Sayı yazarken hani bir ikiye basıyorum ya, filtre değiştiriyor. Videon var mı? Hmm, atmamı ister misin? Aa, bu ne? Doğru söyle. Doğru söylüyorum zaten. Var mı fotoğraf? Nasıl fotoğraflar? Fevzi abi yanıt vermiş bize. Yalan, herkes öyle söylüyor. Ya seni kandırmışlar mı abicim ya? Seni, seni çok mu kandırmışlar ya Fevzi abi? Bana kendini çek at. Kalçaların onun güz... Hocam hocam dur dur. Allah ne oluyor? Müsait misin? Evet, boydan çek at hemen. Hemen. Yazıyor Erkan yazıyor. Hım. Güzel mi? Oy selam yazdı. Selam. Lan ne oluyor? Bir sürü mesaj geliyor. Merhaba, umarım rahatsız etmiyorumdur bu güzel bayanı. Lan bir tane daha geldi. Hayır etmiyorsun. Aa yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Ne haber, nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Ah, iyiyim. Sen? Merhaba. Ne, ne çok talibimiz varmış lan bizim öyle. Lan arıyor lan.
Alo. Alo. Alo.
Selam, ben Tokat'tan Gökhan. Allah Gökhan dur, Allah yanlış oldu. Oh tatlılığa yazmış. Oh harbiden mi? Güzel miyim? Ya oğlum bu dayılar niye bu kadar salak? Evet hazırım. Merhabalar.
Sen kimsin?
Ben Aslı.
Lan dalga mı geçiyorsun lan sen?
Yok abi ben Aslı'yım. Nasıl, güzel miyim?
Lan oğlum manyak mısın sen lan?
Yo.
Gay mısın oğlum sen?
Yo abi değilim. Ne yapıyorsun abi?
Lan oğlum hadi bir git ya.
Abi kapatma, dur dur. <laughs> Ya abi, ya kamerada gözükmedi ya. O açılışı efsaneydi ya. Açılış efsaneydi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Görüntülü konuşalım mı? Şimdi abi görüntülü arayacağız. E, gelmiyor bu. Aa gelmedi manyak. Arıyor evet. Alo. Alo. <laughs> Ya dayı ben ben çok mu çirkinim? Beni niye istemiyorsunuz? Bana niye bu kadar çok bildirim geliyor? Oha bir sürü arkadaş istek gelmiş. Onur'dan da istek geldi. Maşallah arkadaşlar istek yağıyor yani ya. Ciddi olalım bak, dürüst ol, bu siteye giriş sebebin ne ki? Tamam ben de seni beğeneyim. Al abi. İzmir'den sevgiler tatlı kız Aslı. Sev... Teşekkürler Fikret. <laughs> Oğlum ben bunlara çok eğleniyorum. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda Allah ya videoyu kapatamıyoruz bile. Resmin çok ilgimi çekti, seni tanımak isterim ve kabul edersen. Ya sen beni niye arıyorsun? Manyak aradı beni ya. Ya beni arama artık, arama manyak.
Arama, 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 arama.
Al açıyorum.
Alo.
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 Ha.
Alo.
Ne oluyor?
İyi sen ne arıyorsun?
İyi, nasılsın?
İyi sen nasılsın?
İyi, keyfin nasıl?
Çok iyi, senin nasıl?
Aynı düzen devam ediyor.
Vallahi çok iyi.
Ne, ne nereden?
Ankara senin?
Ben de Ankara'dayım.
Harbi mi?
He.
E buluşak, çay içek.
Ne?
Çay içelim.
İçelim.
Nerede oturuyorsun sen?
Keçiören sen?
Ben e, Mamak.
Gerçek.
Vallahi.
E, ne iş yapıyorsun?
Ben kasiyerim.
Nerede?
Şokta.
He.
Hı.
Neredeki şokta?
Mamak'ta.
He.
Ha öyle işte. Orada çok kasiyerim.
İyiymiş.
Güzel miyim peki?
Efendim?
Güzel miyim?
Evet iyi.
Beni beğendin yani.
He.
Buluşalım o zaman.
Buluşalım.
Evlenmek istiyor musun peki?
Ne?
Evlenmek ister misin?
Eğlenmek mi?
Evlenmek. Ama e- eğlenebiliriz de, sıkıntı yok.
Evlenmek. He, sen ne istiyorsun? Ee,
Ben eğlenirim de evlenirim de, sıkıntı yok.
nasıl evleneceksin?
Gideceğiz evleneceğiz.
He?
Gideceğiz evleneceğiz.
Gideceğiz, evleneceğiz mi?
Evet.
He. İyi eğlenelim o zaman.
Olur. Kaç yaşındasın?
Olur. kırk bir.
kırk bir mi? Ben yirmi beş ama.
He.
Kabul eder misin?
İyi. Niye?
Çocuğun, çocuğun var mı?
Yok.
Bekarsın yani. Hiç evlenmedin.
He. He, bekarım. Sen ne? Sen?
Ben ben hiç evlenmedim ya.
He.
Öyle.
He.
Öyle işte ya. Hayat, hayat çok sıkıcı.
He. Nasıl gidiyor?
Gitmeye çalışıyorum Osman. Bana çok kişi yazıyor böyle. Ben de konuşuyorum.
He.
Hmm, en yakışıklısı sensin ama.
Vay yalancı vay.
Vallahi.
Ya vallahi de niye söylüyorsun ya?
Vallahi ben baktım profiline, çok yakışıklısın.
He?
Bak Ahmet. Ahmet de aramış bizi. Bu herkes arıyor bizi bugün ya. Of. Bugünlük yeter arkadaşlar. La bu adam yine beni arıyor. Alo.
Alo. Alo.
Alo. Bu kadar makara yeter arkadaşlar. <laughs> Bu kadar makara harbi yeter bence. Ben kapatıyorum. <laughs> Ya Ahmet. Bu sefer de Ahmet arıyor beni. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki... La yazmayın. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine bu tarz trollerin gelmesini istiyorsanız videoya bin like gelirse çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.